Mirliva'dan herkese merhaba. Valheim modlama ile ilgili bir video çekmek istedim. Kanalımda daha önce bir Valheim mod videosu vardı ama o eski bir usuldü. Tek tek modların D L L'lerini alıp bir klasöre atıyordunuz. Atıyorum oynamadınız birkaç ay, o moda güncelleme geldi. Yeni sürümde oyununuz açılmıyor mod yüzünden. Tek tek hangi mod bunu bulmanız gerekiyor falan. Büyük amelelikti. Yeni bir sistem var. Çok büyük kolaylık sağlıyor ve gerçekten çok rahat çalışıyor. Bunu anlatacağım size. Önce yapmanız gereken arkadaşlar, Google'a gidiyorsunuz. R iki Modman yazıyorsunuz. Buradan Thunderstore'dan programı indirip kuruyorsunuz bilgisayarınıza. Ondan sonra oyunu çalıştırdınız. Valheim üzerinden anlatacağım. Bir sürü oyunda da gördüğünüz gibi kullanılabiliyor aslında. Biz Valheim üzerinden anlatacağız bugün. Valheim'a geliyorsunuz. Ee, sadece Valheim için kullanacaksanız Set as Default derseniz bu kısım bir daha uğraşmazsınız. Direkt Valheim'la başlar. Set as Default diyorum. Steam'i seçiyorum. Nereden oynuyorsanız. Ben Steam'den oynuyorum. Game Pass'ten oynuyorsanız Game Pass'i seçin. Steam'i seçtim. Giriyorum şimdi. Şimdi burada benim zaten profilim var. Fakat ben size bu videonun altına açıklamaya veya yorumlara bir yere bir kod koyacağım. Böyle uzun bir kod koyacağım. Sizin yapmanız gereken buradan, e, Import New Profile diyeceksiniz. Şöyle import'a basacaksınız. Import New Profile diyeceksiniz. From Code diyeceksiniz. Buraya da benim size verdiğim çok uzun olan kodu yazacaksınız. Basacaksınız. Benim zaten bu profilin aynısı gelecek. İsim de böyle olacak. Yaptınız diyelim bu işlemi. Profil geldi. Modları ilk etapta otuz kırk tane mod olduğu için hızlıca indireceği için bir download süresi olacak. İndirme yapacak. Tıkladınız. Select Profile diyeceksiniz. Şimdi girdiniz. Ben de şu anda toplamda otuz dokuz tane mod var arkadaşlar. Yani oyunu ben modsuz da bitirdim. Modlu da bitirdim. Zaten sekiz yüz saat oynadım oyunu. Oyun yani çok güzel oyun. Bir sekiz yüz saat daha oynarım yani. Valheim'ı seviyoruz. Modları da hızlı hızlı anlatacağım. Ne işe yarıyor? Şunu da söyleyeyim. Daha önce hiç modlamadıysanız oyunu, daha önce hiç bitirmediyseniz bir kere bence vanilla şeklinde, yani modsuz olarak bitirmenizi tavsiye ederim. Ama buradaki çoğu mod hani oyunu kıran dediğimiz, oyunu böyle aşırı kolaylaştıran ya da hani çok farklı yerlere götüren modlar var. Acayip acayip modlar var yani. Modlama dediğiniz zaman hani işler çok fena yerlere gidebiliyor. Ben daha çok oyunun hani böyle quality of life denilen böyle daha hani oyunu güzelleştiren, ya keşke şu da olsaydı dediğim modları kullanmaya çalıştım. Bir iki tane mod var. Oyunu kırar, e, kafasında hani yorumlamaya açık. Hızlı hızlı modların üzerinden gideceğim. BepInEx bu modların çalışabilmesi için gerekli olan şey bir program aslında. Bu her türlü kurulu olmak zorunda ki kurulu geliyor zaten ilk başta.
Şimdi farming bir skill. Bir şeyleri ekip biçtiğiniz zaman farming skill'i oyuna yeni bir skill ekliyor bu farming ile beraber. Bir şeyleri ekip biçtikçe artık e, ürünleriniz daha böyle topladığınız zaman yerden bir tane değil de iki tane gelmeye başlıyor. İleride üç tane gelmeye başlıyor. Bu şekilde ilerleye ilerleye farminginiz, tarımcılığınız gelişiyor. Güzel bir skill. Ben çok seviyorum. Blacksmith bir şeyler ürettikçe ürettiğiniz eşyaların dayanıklılık seviyesi, seviyesi artıyor. Atıyorum mesela bir zırhın e, dayanıklılık seviyesi normal şartlarda bin ise sizin blacksmithing skilliniz geliştikçe geliştikçe atıyorum altmış yetmiş oldu. O binlik armor ileride bin beş yüz dayanıklılığa ulaşabiliyor. Instant Equip, bir şeyi elinize aldığınız zaman bir animasyon oluyor. Özellikle zırh giydiğiniz zaman, bir silah elinize aldığınız zaman. Zırh giymek mesela çok bilirsiniz. iki saniye falan sürüyor. Bu onu kaldırıyor. Bir şey yaptığınız zaman elinize silah mı çektiniz, zırh mı giydiniz? Saniyesinde elinize alıyor. Lumberjacking bir skill, ağaç kesme skill'i. Ağaç kestikçe artık ağaçlara daha fazla vurmaya başlıyorsunuz. Daha fazla odun almaya başlıyorsunuz ve ormanlarda bir tık daha hızlı koşuyorsunuz. Bu dust olanlar eşyaları kullandıkça, building hammer'ı kullandıkça ya da ne bileyim işte çapayı kullandıkça her yer tozluyor ya. Bu o tozları kaldırıyor. Baya güzel bence. Yani çok fazla yer düzlemesi yaptığınız zaman ekranınız toz duman içinde kalıyor. Bu bence çok önemli. Kesinlikle kullanılmalı. Jötun de BepInEx gibi gene modların çalışması için gereken bir şey. Bu Digital Slope Combat Assistance normalde Valheim'da özellikle dağlarda, eğimli arazilerde sizin altınızdaki veya sizin üstünüzdeki düşmana vurmak çok zor. Neredeyse imkansız, vurmuyor. Bu mod onu çözüyor. Özellikle dağlarda kurtlarla kapışırken vuruyorsunuz vuruyorsunuz, kılıçla değmiyor, ölüyorsunuz. İşte bu onu çözüyor. Sated, normalde biliyorsunuz Valheim'da yemekler çok önemli. Yemekleri yediğiniz zaman yemeklerin işte atıyorum otuz dakikalık bir yemek yiyorsunuz. Zamanla bu yemeğin gücü azalıyor. Normal şartlarda bence çok hızlı azalıyor. Yani otuz dakikalık bir yemeğin ilk on dakikasında daha verdiği güç, size sağladığı işte can veya stamina yüzde otuz oranında kayba uğruyor. Bu, bu kayıpları biraz daha düzgün işliyor. Yani yemekler daha güzel, uzun süre kalıyor sizde. Çok kırdığını düşünmüyorum açıkçası. Festool, bu hammer vesaire kullanırken delay, yani bir şeyi atıyorum bir duvar koydunuz, delay'li koyuyor normalde, gecikmeli koyuyor. Bu onun gecikmesini kaldırıyor. Sailing bir skill. Gemilerle gezdikçe gemilerin hızı bir, bir miktar artıyor ve haritadaki böyle gezdikçe hiç açılmamış alanları bir açıyorsunuz ya, onun alanı genişliyor. Mining, bu da bir skill. Kazmalarla bir yerlere vurdukça kazmalarınızın hasarı artıyor ve topladığınız atıyorum demir, gümüşün sayısı artıyor. Ranching, bu da hayvancılık skill'i, bu da bir skill. Bu da işte evcilleştirdiğiniz domuzlardan, işte kurtlardan daha hızlı evcilleşmelerini sağlıyor ve daha çok işte et, deri çıkmasını sağlıyor.
Bu Dodge Shortcut normalde Valheim'da dodge'lamak için işte yön seçip sağ tuşa basık tutup space'e basmanız lazım. Çok uzun. Bu dodge tuşunu direkt alt tuşuna atıyor. İsterseniz bunu config editörden de değiştirebilirsiniz. Orayı da anlatacağım nasıl değiştireceğinizi. Evasion, Evasion'da dodge'lamanın skill'i aslında. Dodge'ladıkça, dodge kullandıkça oyunda e, dodge harcadığınız stamina azalıyor. Evasion skill'iniz ne kadar yükselirse. Equip Wheel G tuşuyla yanılmıyorsam G tuşuna basık tuttuğunuz zaman birden sekize kadar yuvarlak bir şekilde e, bütün eşyalarınıza hızlı bir şekilde erişim sağlayan bir işte eşya tekerleği. Yine tozla ilgili bir şey. E, Foraging bu da atıyorum yerden mesela çilek, çilek ne ya? Yerden işte berry alacaksınız. Ne bileyim ahududu alacaksınız. E, bir kere basıyorsunuz. Bu skill de bu da, bu da bir skill. Geliştikçe skilliniz bir kere bastığınız zaman yandakileri de topluyor sizin için. Amelelikten kurtarıyor yani. O yüzden güzel, ben hoşuma gidiyor. Normalde oyunda botları, taşıma arabalarını falan e, Building Hammer'la kuruyorsunuz fakat kıramıyorsunuz. Bu mod sayesinde kırmanızı sağlıyor. Gemiyi kurdunuz mesela, ne yapacaksınız? Kıyıya çekip kılıçla patlatmanız lazım. Bir sürü gereksiz uğraş. Tezgaha atıyorsun. Building Hammer'la orta tuşa bir basıyorsun. Gemi çat diye kırılıyor. Mis gibi. Building e, bu da şey, yaptığınız işte duvarların, kapıların, binaların vesaire. Building skill bu da bu arada. Bu skill geliştikçe onların canının daha da fazla artmasını sağlıyor. Çok da önemli değil açıkçası. Yani çok zaten hani building takılan biri, biriyseniz hoşunuza gidebilir. Remove Attack Freeze Frame. Bu normalde melee silahlarla atak tuşuna bastığınız zaman böyle küçük bir iki frame'lik bir donma yaşanıyor oyunda. Belki gözünüze batmıştır. Bu onu kaldırıyor. Better Wisp Life bu e, Mistland'a geldiğiniz zaman spoiler olmasın. E, Mistland'da e, bir tık işinize yarayan bir şey var. Onun alanını genişletiyor diyeyim. Spoiler olmasın şimdi. Bu Gumshoe Timer Sight, bu işte smelter eritme e, yaptığınız şeylerde falan süreyi gösteriyor. Ne kadar kaldığını gösteriyor. Bu Azu Extended Player Inventory bence oyundaki en önemli modlardan bir tanesi. Çünkü Valheim'ın inventory'si çok küçük. Bir de çoğu oyunda biliyorsunuz armor giydiğiniz zaman işte kafalık, göğüslük vesaire bunlar için ayrı bir slot olur. Bu oyunda yok. Yani zaten armor, silah vesaire bir sürü şey taşıyorsunuz. Kafadan inventory'nin yarısı gidiyor. Bu size hem inventory ekliyor işte armorlar için vesaire, hem de üç tane hızlı kullanmalık tuş ekliyor. üç tane slot ekliyor. İsterseniz oraya oklarınızı koyabilirsiniz. İsterseniz e, ne bileyim potlarınızı koyabilirsiniz. Hani stamina, can potu vesaire. Smooth save, oyunda save yapıldığı zaman bir oyun donuyor ya hayvanlar gibi. Bu onun donmasını azaltıyor. Bu no stamina cost, bu build yaparken e, açtığım bir mod benim. Açık kalmış. E, işte hammer kullanırken, building yaparken, çapa kullanırken stamina gitmesini engelliyor. İsterseniz kapatabilirsiniz. Yani teknik olarak oyunu kıran bir mod aslında. Kapatayım ben de. En son build yapıyordum da.
No Smoke Stay Lit. Oyunda arkadaşlar base yaptığınız zaman tabii ki base'i ne kadar büyütürseniz, ne kadar obje kullanırsanız o kadar F P S'iniz düşüyor. Fakat yapılan testler gösteriyor ki oyunda F P S'i düşüren en büyük şey duman. Bu mod oyundaki dumanı kaldırıyor. Bütün kurduğunuz ateşle alakalı her şey, ocaklar, yere kurduğunuz campfire bilmem ne, bunların dumanı kalkıyor ve otomatik olarak hep yanık kalıyorlar. Yani evinizde yüz yirmi tane meşale kullanıyorsanız hepsini tek tek gezip, e, neydi o sarı bir şey veriliyordu. İngilizcesi rezindi. Türkçe'ye hatırlayamadım. Ondan koymakla uğraşmayın diye böyle bir mod. Kolaylık sağlıyor. Attack Stamina oyunu kırabilen modlardan bir tanesi. Biliyorsunuz Valheim'da zıplama, koşma, eğilme, dodge'lama, kılıç savurma hepsi tek bir stamina'ya bağlı ve inanılmaz hızlı bitiyor. Yani iki zıplıyorsunuz, bir kere kılıç savuruyorsunuz, staminanız bitiyor ve ölebiliyorsunuz. Bu saldırı sistemine, yani ok atmaya ya da bir kılıç sallamaya ayrı bir stamina barı ekliyor. Bu tartışmaya açık. Bence oyunu çok kolaylaştırıyor. Yani isterseniz kullanmayabilirsiniz. Buradan böyle bu şekilde disable edebilirsiniz. Instant Monster Loot Drop, oyunda yaratıkları öldürdüğünüz zaman bayağı iki üç saniye eşyaları düşüyor ya. Bu yaratığı öldürdüğünüz anda puf diye yaratığın patlamasını sağlıyor. Çok güzel bir mod bence. Comfy Signs, bu e, işaret koyuyorsunuz ya mesela hangi işte chest'te hangi eşyanız var diye bir şey yazıyorsunuz. Mesela kömür yazıyorsunuz. Simsiyah yazıyor. Karanlıkta falan gözükmüyor. Bu arkadaşlar o e, tabelalara işte siyah yerine beyaz yapıyor. Dilerseniz kendiniz de rengi değiştirebiliyorsunuz config'den ki göstereceğim onu. Direkt normal bunu kurduğunuz anda bembeyaz yapıyor. Oyundaki en iyi modlardan bir tanesi. Quick, Stack, Store, <laughs> Trash bilmem ne Restock. Bu mod sayesinde diyelim ki bir chest'e odun koydunuz. Orada işte atıyorum yüz yirmi tane odun var. Sizin de üzerinizde odun var. Chest'e yaklaşıyorsunuz. Chest'i açmadan default tuşu Paris'in P'siydi. P tuşuna basıyorsunuz. Sizin üstünüzdeki odunları otomatikman oradaki odun chest'ine atıyor. Müthiş kolaylık. Dünyanın en güzel modu olabilir. Diğerleri de zaten sırala, sıralama yapıyor. İşte atıyorum seksen tane buz okunuz var. yirmi tane daha lazım yani yüzde yüz slot olması için. İşte oradan mesela doldur tuşu var ayrıca. Doldur tuşuna basıyorsun. Hop üstüne yirmi tane oku hiç chest'e gitmeden otomatik çekiyor. Craft from Containers bence çok güzel modlardan bir tanesi. Bir şey mi üreteceksiniz? Mesela ok üreteceksiniz. Ee, üzerinizde işte hem atıyorum iğne olacak hem işte tüy olacak. Hepsini üzerinize almanız gerekiyor. Bu almanıza gerek kalmadan yakındaki konteynerden yani chestlerden e, eşyaları çekiyor bir nevi. Siz sadece üret tuşuna basıyorsunuz ve otomatikman üretiyor.
Startup Accelerator modların daha hızlı yüklenmesini sağlıyor. Azu Clock oyun içi bir saat ekliyor. Geceye ne kadar kaldığını görmemiz için. Oyunda sabah altı, gece altıda oluyor. Neden? Çünkü geceleri daha güçlü yaratıklar ve daha çok yaratık spawn oluyor. O yüzden hani geceye yaklaştığı zaman böyle hani saat dört buçuk beş olduğu zaman tüyüyoruz biz. Sakat bir yerdeysek. Multicraft mesela ok craftlarken bir kere basıyorsunuz, dolmasını bekliyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz, bir daha basıyorsunuz. Sürekli tık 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 tıklamaktan sıkılıyorsanız buradan craft'ın yanında sayıları arttırma var. Atıyorum beş yapıyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz, o sizin yerinize beş kere craftlıyor. Kolaylık sağlıyor. Bu server dev command biz bundan önceki oyunumuzda paralı sunucuda oynuyorduk. Paralı sunucuda benim e, dev commandları yazabilmemi sağlayan bir şeydi. Bunu siz direkt uninstall yapabilirsiniz paralı sunucuda oynamıyorsanız. Otomatik fuel e, işte atıyorum fırındı, ne bileyim işte eritme fırınıydı, e, windmill'dı, hani bu arpayı işlediğiniz falan. Onları otomatikman dolduruyor sizin yerinize. Yakınlarda mesela kömür mü var? Kömürü direkt atıyor eritme fırınına ki siz işte demirinizi eritebiliyorsunuz gibi. Spear fishing arkadaşlar oyundaki en kötü şeylerden bir tanesi bence balıkçılık. Balık tutmak çok kanser abi. Yani ben inanılmaz sıkılıyorum, hatta sinirleniyorum. Abi bu mod sayesinde spear'la yani mızrakla, e, çekme halatıyla, harpunla ve okla balık vurabiliyorsunuz. Evet, balık okçuluğu yapabiliyorsunuz yani. Balığı yüzeyde gördünüz mü? Oku bir atıyorsunuz, tak diye ölüyor. Hatta şeyle daha güzel oluyor. Harpunla. Oyundaki Türkçesi neydi ya bunun? Ee, çekme halatı mıydı? Öyle bir şey hani halatı takıyorsunuz ya bir şeyleri çekmek için. Onunla mesela yaptığınız zaman, vurduğunuz zaman balık direkt üzerinize, üzerinize geliyor, inventory'e geliyor. Bu şekilde kullandığım modlar böyle arkadaşlar. Başta da nasıl işlendiğini anlattım. Hızlı bir şekilde config editörü de şey yapacağım. Modları bu config editöre düşmesi için bir kere modlar açık bir şekilde oyuna girip çıkmanız lazım. Mesela config editör nedir? Diyelim buradan girdiniz. Mesela mesela e, Quick Stack moduyla alakalı. Hani P'ye basınca otomatikman eşyaları atıyor dedim ya üzerinizden. Direkt girdiniz mesela Quick Stack. Edit config diyorsunuz. Şimdi buradan isterseniz P tuşunu değiştirebiliyorsunuz. Burada bir yerde olması lazım. Neredeydi o? Ha, P mesela. İsterseniz bunu Kastamonu'nun K'si yapabilirsiniz. Mesela burada normali on. Ben otuz yaptım. on ne biliyor musunuz? Chest'e olan mesafenizle alakalı. Yani on metre yakın olmanız gerekiyor ki sizin üstünüzdeki eşyayı atabilsin. Ben bunu otuz yaptım ki daha uzaktan base'e girdiğim zaman kapıdan direkt basım, basayım da atsın gitsin diye. Bu şekilde. Bu şekilde de bütün modları config editörden de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde modlar. Umarım hoşunuza gitmiştir mod videosu. Yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.